Online bir insan, ona göre Günsan. Influencer bir insan, ona göre Günsan. Havalı bir insan, ona göre Günsan. Yoğun bir insan, ona göre Günsan.
Sonuçta evini seviyorsan.
Sana göre Günsan.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest 8'den herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Beşiktaş'ın son durumunu konuşacağız. Bu durumda şu şekilde iki tane önemli eksiği olacak. El Bilal zaten ceza da aldı biliyorsunuz ama Afrika Kupası da vardı. Afrika Kupası'na giden iki oyuncusu var Beşiktaş'ın. Onlardan biri El Bilal, birisi de Ndidi. Yani hem taşıyıcı rolündeki en etkili ismi kullanamayacak Rize maçında. Hem de 6 numaradaki belki de 6 numara oynayabilecek gerçek anlamda tek fiziksel oyuncusunu da Afrika Kupası'na göndermiş oldu Beşiktaş. Tabii 6 numara oynayabilecek oyuncular var ama Ndidi tipinde bir oyuncu daha yok. Bu yokluklarla Beşiktaş nasıl bir 11 belirleyebilir? Ki yokluk döneminde, daha doğrusu dar kadro döneminde bu tip içerikleri yapmak daha farklı oluyor. Beyin fırtınası da yapabiliyoruz. Hani farklı bir oyuncu farklı bölgede oynayabilir mi acaba gibi sorgulayabiliyoruz da. Hem muhtemel konuşulan muhtemel 11'ler de var ama kendi fikirlerimizi de iletelim yine ki bu bölge bir Salih Özcan transferi de günden güne ısınıyor ki daha önce bu konuyu değerlendirmiştik. Tekrar bir konuşuruz. Hazır böyle bir 6 numara eksikliği yaşanıyorken. Her şeyi değerlendirelim. Yorumlarınızı bekliyorum. Belki maçtan sonra yine bir canlı yayın yaparız. Geçen maçta olduğu gibi. Bakalım. O yüzden Serbest 8'de beklemede kalın. Serbest 8'e abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayın diyelim ve karşılaşmaya geçelim. Evet, nasıl yapalım? Şöyle yapalım öncelikle. Muhtemel 11 gelsin. Yani geldi <laughs> zaten gerçi. Yani konuşulan muhtemel 11 üzerinden konuşalım. Sonra bizce ne olmalı? Daha doğrusu bence ne olmalı? Tabii siz, yani sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Daha bu eksiklerle daha farklı seçenek olabilir mi acaba konusunda sizlerin de yorum alanında yorumlarınızı bekliyorum her zaman dediğim gibi. Konuşulan 11 bu şekilde. Kaleci Ersin bekleniyor ki buraya artık transfer bekleniyor bence. Yani kale, çok ciddi bir kale sorunu var Beşiktaş'ta. İnanılmaz bir kaleci sorunu var. Oraya çok acil transfer bekleniyor ki artık bir şey de kalmadı devre arası transfer dönemine. Bayağı da yabancı hakkı olacak Beşiktaş'ın. Sağ bekte Gökhan yazılıyor yine ki orada bir farklı bir fikrim var, onu konuşacağım. Paulista Djalo ikilisi, Emirhan sol bekte. Yani mevcut sol beklerin performansından kaynaklı Emirhan'ı oraya kaydırma ve Djalo Paulista ikilisine devam etme konusunda Beşiktaş'ın bu maçlara devam ettireceği söyleniyor. Savunma hattı aynı şekilde Trabzonspor maçında olduğu gibi. Ndidi'nin yokluğunda Salih bekleniyor. Muhtemelen 11'lerde en azından o şekilde var. Yani tabii aynı şey olmayacak. Yani Salih Dinamizm olarak da, fizik olarak alanı kaplama bakımından da, bence pas olarak da yani Salih iyi pasör gibi gözüküyor ama çok öyle uzun metrajlı, takıma nefes aldıran uzun topları da görmüyorsun. Biraz daha kısa metrajlı paslar da fena değil. O eski ritminde de değil. Yani paslaşma ritminde de değil eski. Yani ben iki tarafta da çok eksik kaldığını düşünüyorum artık Salih'in ya maalesef. Bir ara çok formda dönemler vardı ama yani Beşiktaş formasını giyerken, ama şu dönemde yani savunma ya da hücum tarafında en azından bir işi fena yapmıyor diyeceğimiz bir konu yok gibi gözüküyor. Ben burada biraz daha yaratıcı fikirler bekliyorum Sergen Yalçın'dan. Yani hep bunu konuşuyoruz ya, önceki döneminde sanki daha bir arayış içerisindeydi kadroda. Şimdi kim yoksa oranın yedeği kim? Yedeği de mi yok? Üçüncü yedeği kim? Onu yaz gitsin gibi bir durum var sanki. Daha farklı çözümler de olabilir gibi geliyor bana. O çözümler ne olabilir de konuşacağız tabii. Yani boşu havaya sıkmayacağız bu <laughs> söylemleri. Demir Ege muhtemellerde de yazılıyor ki burada uzun zamandır bu beklentimiz var Demir Ege Orkun ikilisini. Muhtemellerde de yazılıyor olması güzel. Tabii ki gönül isterdi ki arka tarafta onları daha iyi süpürecek bir alt numara olsun. Demir Ege ve Orkun'un arkasında. Ki bu o isim yani Salih Ozcan olacak gibi gözüküyor ya. Yani bu duyum değil tabii ki. Yani bilgiler zaten ortada. Salih, oradaki Salih, Salih Özcan olacak gibi gözüküyor yakın zamanda. Yani bir sürpriz olmazsa Beşiktaş Salih alıyor gibi. Ve fena da olmaz. Yani bu konuyu daha önce konuşmuştuk. Yani Orkun'u çok rahatlatacağı kesin. Her iki iyi de bir 8 numarayla Rafa'ya gittikten sonra iyi bir de bir 8 hücumla da kırılacak bir 8 numarayla 6-8 oynayacak bir oyuncuyla birlikte Salih transferi. 6 numarada o derinlik katar. Yani bazen kendisi de oynar. Direkt 11'de de oynayabilir bu arada. Çünkü İspanya maçında çok iyi referanslar vardı. Yani Orkun'un arkasını kollayan, onu tamamen özgür bırakan bir Salih performansı Beşiktaş'ta da görülebilir. Ama şu an Ndidi'nin yokluğunda böyle bir oyuncu yok en azından. Adında orta saha yazan isimler arasında böyle bir oyuncu yok. Demir Ege, Orkun pas alışverişi, rakibi pasla kırma konusunda çok şey vaat ediyor. Ve bu ikiliyi ben uzun sürede görmek istiyorum. Uzun süre birlikte oynarken görmek istiyorum. Bakalım bu maç o maçlardan biri olacak. Çünkü sadece Beşiktaş geçişte değil, artık topa basarken de, oyunu hükmederken de daha etkili olur gibi hissediyorum ben bu ikiliyle. Bakacağız bunu artık maç saatinde ama Demir Ege 11'de yazılıyor. Benim de 11'imde olacak sonraki perdede. Rashica sol önde. Zaten çok seçenek de kalmadı orada. El Bilal dediğin gibi yok. Yani Çerni Cengiz formülü de artık yok Cengiz'in sakatlığından sonra. Hatta Jota formülü de yok. Jota da sakat. Haliyle Rashica dışında bir devrim seçeneği var tabii ki.
Devrim de kulübede olur ve süre alır diye düşünüyorum tekrardan. Ama Rashica ilk 11 başlar. Rashica konusunda şimdi hastası olduğum söylenemez Rashica'nın, biliyorsunuz. Ama ben mevcut durumda kullanabilir bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Hatta Bundesliga'da da Norwich City'de de Galatasaray'da daha çok sağ önde oynadı ama ondan önce ofansta daha büyük etki yarattığı dönemlerde solda oynuyordu hep Rashica. Beşiktaş'ta burada çok az maçı var. Sanki değil mi? Yani sol forvette çok az maçı var. Şimdi öyle Cerny'nin tersine Rashica'yı göreceğiz. O da bir denge sağlayıcı olacaktır bence ve Rashica şu konuda denge sağlayıcı olacaktır. Hep Beşiktaş için şunu söylüyoruz ya, sürekli koş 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 olmaz, rakibi karşıla bir daha git olmaz. Biraz da böyle topu çevirmen lazım. Oralarda Rashica hakikaten katkısı olabilir. Yani bu konuda oyun zekası iyi bir oyuncu. En son asistler de yaptı. Oyuna katkısı da vardı. Rashica tercih gayet makul zaten. Yani seçenek olmamasından da kaynaklı makul ama bence zaten oynaması gerekiyor mevcut durumda da. Abraham'ı son dönemde gayet beğeniyorum. Tekte çok iyi bir gol vuruşu yapmıştı Trabzonspor maçında ve savunma performansı gayet iyiydi. Çok özverili oynadı. Bayağı özverili oynadı. Yani bir 6 numara gibi savunma yaptı ki bu fazlaydı bence. Gerek yoktu o kadar gömülmeye. Ama bunu yaparken mesela o Jurasek pozisyonunda falan depar da attı ön tarafa. Çok çalışkandı yani. Abraham bu 2-3 maçtır iyi gözüküyor. Burada da ona çok iş düşecek tabii. Elbele'nin yokluğunda şu anda tek seçenek gibi gözüküyor orada. Yani daha uzun süreli kullanacak Beşiktaş onu. Sahada yani ritmini de o yüzden iyi ayarlaması lazım oyunun Beşiktaş'ın. Yani sürekli pres olmaması gerekir. Tam şu dönemde daha çok öyle. Alternatif sorunu da var. Yazılan 11'deki oyuncuların daha ekonomik kullanılması gerekiyor. Bu da topa basarak olur yani. Bu takım da topa basar gibi gözüküyor, bakalım. Yani topu kazanma konusunda Salih sadece tereddütteyim. Orayı konuşacağız. Çerni zaten yani çok net bir standardı var. Golünü atıyor, asistini yapıyor, oyuna katkısı var, tempoya katkısı var. Yani geldiği zaman da söylemiş yani belli bir standarttan düşmez, düşmüyor da yani. Cerny'nin bir standardı var. Bazen yukarıya çıkıyor, bazen o standartta kalıyor. Ama ne alacağını biliyorsun. Ben ne alacağını bileceğin oyuncuyu severim açıkçası. En azından böyle 5-6 tane böyle olması lazım bir takımda. 5-6 tane ne alacağım belli. Yani inanılmaz böyle her maçın adamı da olmasın ama belli bir standardın altına düşmesin. Ha, daha böyle sürprizli işler yapılacak oyuncuları da tercih edersin. İşte Santrafor'da, forvet arkasında bir yerlerde. Yani maçına göre daha fark yaratacak oyuncular da olabilir. Ama böyle ne alacağın belli standardı olan isimler de çok önemli. Özellikle savunma hattına daha önemli tabii ki bu tip isimler. Çerni o güveni veriyor. Bakalım yani bu 11'de orta sahada bir itirazım dışında Eğer topsuz oyunda zaaf yaşamazsa topa basma, topu dolaştırma, dengeli kalma konusunda tabii oyun fikri de bu olursa değişik bir maç izletebilir gibi geliyor ama benim farklı fikrim var, ona gelelim. Şimdi dedim ya, bu tip durumlarda insan biraz da devşirme arayabiliyor. Yani standart Salih sen misin alternatif orta saha? Ne olursan ol yine gel. Yani pas mı atamıyorsun, tempo mu yapamıyorsun? İşte Necip sen misin 6 numara alternatifi? Sakatlıktan çıkmışsın, iyice fiziğin gitmiş ama yine de gelsen oynadan dışında bir şey bekliyorsun. Yani Sergen Hoca'dan bunları, bu denemeleri daha çok görüyorduk aslında önceki dönemde. Şimdi biraz daha rolünün adamı kimse oynasın gibi bir tercih oluyor. Ama böyle bakılınca mevcut kadro içerisinde Djalo en son stoper kullanılsa da hatta sol bek gibi kullanıldı Trabzonspor maçında. Sanki bu maçta Ndidi'nin yokluğunda Djalo'ya 6 numarada ihtiyaç var gibi geliyor bana. Çünkü kadroya bakılınca Ndidi tarama yapıyorsun. Stil ve benzerlik bakımından Djalo en çok o benziyor gibi geliyor bana. Hatta takıma koyunca da hiç fena olmadı. Bakalım siz ne diyeceksiniz bu işe? <laughs> Bence fena durmadı. Çünkü yani ne olursa olsun Beşiktaş'ın o önde top kazanma refleksini tamamen de yitirmemesi gerekiyor. Yani Demir Ege, Orkun, Salih üçlü orta sahası onu tam vaat etmedi bana açıkçası. Ama bir Djalo'yu ekleyince onun dinamizmini, fiziksel avantajını, hatta hız avantajını ekleyince ki oyun kurma konusunda da fena olmaz. Yani ayağı kötü değil. Ndidi de Ivan de la Peña değildi yani. Oyun kurma konusunda 6 numarada. De la Peña da 3-0'lık Beşiktaş maçında vardı Barcelona'da. Tayfur Havutçu kitlemişti onu. <laughs> Nostaljiyi sıkıştırırım yine. Yani Djalo Ndidi gibi oynayabilir gibi geliyor bana. Ve Beşiktaş'ta yine rakibi karşılarken dediğim gibi o süpürücü 6 numarasına da kavuşmuş olur. İçeriden bir devşirmeyle. Bunu görmek isterdim. Demir Ege ve Orkun ekstradan rahat ettirmek bakımından. Çünkü Beşiktaş evet tamamen oyun fikri önde kazanmak, pres yapmak olmamalı. Zaman zaman tabii ki bu baskı yapacaksın. Ama yine de fikirlerin arasında bu devam etmeli. Çünkü oyun da buna alıştı. İşte Çerni, Abraham gibi oyuncular bu tip direkt hücumlarda daha etkili oluyor. Orkun bu tip hücumlarda araya çok iyi toplar bırakabiliyor gibi gibi. O yüzden bir top kazanıcı 6 numara içeriden aranınca Djalo daha bir karşılık veriyor gibi gözüküyor. Haliyle Emirhan bu durumda stoper olur. Paulista'nın yanında yine. Jurasek de sol bekte tercih edilebilir ki devre arasında farklı bir isme gidecek gibi gözüküyor Beşiktaş. Hadjam ihtimali konuşuluyor. Genç bir oyuncu, 2003 doğumlu. Mesela genç kontenjana da uyuyor. 1,5 yıl boyunca genç kontenjana da yazabiliyorsunuz o ismi. O konuda ayrıca bir içerik yaparız. Ben izleyeceğim tekrardan. Jurasek şu an mevcutlar arasında yine ofansif karakteriyle. Çünkü zaaf iki Rıdvan da Jurasek'te savunmada zaaf yaşıyor ama ofans tarafında Jurasek'in daha bir tanımı var sanki. O tercih edilir.
Taylan konusunda da hep şunu söylüyorum ya. Beşiktaş zirve yarışından koptu ve burada asıl anlamlı olan şey oyuncu ve oyun kazanmak diyoruz her zaman. Taylan'a bir yatırım var. Gökhan da öyle müthiş uçmuyor. Hatta uçmayı bırak gollük hata yapıyor. Yapacaksa Taylan yapsın demiştim Trabzonspor maçından sonra. 19 yaşındaki sağ bekin yapsın. Belki bugün yapar, yarın yapar, öbür gün yapmamaya başlar. Bir bakmışsın gelecek sezon ilk 11'ine güvenle yazacağım bir sağ bekin olmuş. Ve uzun yıllarda kullanacağım bir sağ bek bu. O yüzden Taylan'ı görmek gerekiyor. Kalede de ya şimdi sanki kötünün iyisi Ersin tercih ediliyor gibi ama ya acaba kötünün kötüsünü mü tercih ediyor Beşiktaş diye bir şüpheye düştüm. Yani Mert'i de çok özlediğimden değil ama Ersin dediğim gibi hiç güven vermiyor. Böyle topu sektirmesi vesaire çok emanet duruyor kalede. Mert de çok hatalar yaptı bu sezon ama Mert'e yine bir dönülse mi acaba Beşiktaş diye düşünmedim değil ama dediğim gibi çok özlediğimden değil. Yani iki kalecide ciddi sorun var. Oraya transfer şart gibi gözüküyor. Böyle benim eksik Beşiktaş için fikirlerim. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hafta sonu yine canlı yayın olabilir. Maçtan sonra da olabilir. Takipte kalın. Görüşmek üzere.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.